Şurada da ayar yeri var. Çıkan pul bu. Selamun aleyküm. Slx ie araç benzinde düzgün çalışmıyordu. Bunun yani kara duman atıyor araç. Kara duman ne demek? Araba zengin karışımda çalışıyor demek. Şimdi bu aracın boğaz kelebeğinde aşınmalar var. Yani güneşe tuttuğumuzda ışık sızması oluyor. Bunun için boğaz kelebeğini değiştireceğim. Şimdi boğaz kelebeğini sökmek için şu gördüğünüz iki tane onluk lokmayla sökülen saplamalar var. İlk başta hava kazanını alacağım. Ondan sonra boğaz kelebeğini ayıracağım. Hadi şimdi işe koyulalım. Bire bismillah. Şöyle gördüğünüz gibi kelebek aşınmış bak. Aralardan ışık sızıyor.
Normalde çapı 36 milimetre. Takacağımız yeni kelebek pulu 37 milimetre. Şimdi sökelim. Takarken de cıvata sabitleyici süreceğim. Çıkan pul bu. Şimdi temizleyelim. Şu gördüğünüz parça gaz potansiyometresi. Şu rolanti motoru. Bu da gaz kelebeğinin mili. Şimdi şu yuvarlak yere zımpara çekeceğim. Güzelce düzleyeceğim. Temizleyeceğim. Ondan sonra devam edelim. Şimdi bak, kelebeği taktım. Gördüğünüz gibi arasından hiçbir şekilde ışık sızması yok. Bu karbüratörde de böyle işte. Benim karbüratör videomda da anlatıyorum. Kesinlikle ışık sızması olmayacak. Eğer ışık sızması olursa araba rolantide düzgün çalışmaz. Şurada da ayar yeri var. Bu da aynı bypass vidasındaki gibi değdi değmeyecek şekilde bırakacaksınız. Şimdi ben ayarlıyorum. Aynı bu şekil bırakacaksınız. Şimdi takım işlemine geçelim. Bakın hiçbir şekilde sızma yok. Bu şekilde olacak.
Araba gördüğünüz gibi benzin konumunda. Şimdi bu araba videonun başında söylemiştim, kara duman atıyordu. Şimdi bak benzinde ne kadar güzel çalışıyor. Arabanın boğaz kelebeğini değiştirdik. Artı enjektörü bozulmuş bu aracın. Yan sanayi Sagen Frans almıştık. Ama yeşil kafa. Şimdi gene Sagen Frans aldım. Siyah kafa. Şimdi bak, araba gördüğünüz gibi ne kadar güzel çalışıyor. Kara duman atma da yok. Gördüğünüz gibi çok şükür sapasağlam bir şekilde çalışıyor. Gaz yiyiş de güzel. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalınız.